Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Süper bir şey.
E, ya bu nereden?
Tüylerim diken diken şu anda.
İstanbul.
İstanbul'da neresi?
Dışarıdan getiriyorlar yani.
<laughs> Sataşma yok, sataşma yok.
Şehirlerden taşıyorlar ya, İstanbul'dan.
Erdoğan'ın reklamlarında yaptıklarını tek tek sayıyor. Gurur duyuyorum. Öbürünün yaptıklarını, öbürü ne yapıyor biliyor musun? İki tane tutmuş yanına, bir kapalı bir açık. Sadece el sıkışıyor. Yaptığı bir şey yok ki.
Herkes mitinge mi gidiyor ya?
Herkes miting ya vallahi.
Nereden?
İstanbul.
İstanbul'da neresi?
Dışarıdan getiriyorlar ya, şehirlerden taşıyorlar ya.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Süper bir şey. Tüylerim diken diken şu anda.
Ya
Hani derler ya, gümbür gümbür geliyoruz. Aynen öyle. Bak ben hiçbir şey almadım. Hani herkes şey diyor ya, para alıyorlar, yemek alıyorlar. Benim şöyle bir şey beklentim yok. Kuruş beklentim yok. Ben sadece Erdoğan'ın arkasında olmak istiyorum. Olduğumu biliyorum ve gümbür gümbür geleceğimize inanıyorum. Erdoğan'ın yaptıklarının üzerine bir çizgi çekilmesine asla izin vermiyorum. Vermem de yani.
eyvah, yeni gelenler var.
Abo!
<laughs>
<laughs> Ay bismillahirrahmanirrahim.
Abla sen kaç kurtar kendini.
Vallahi yok asla.
<laughs>
Dönmem.
Arkadaşlar siz de mi mitinge gidiyorsunuz? Sen oy kullanabiliyor musun?
Bence sen de bir fikir değiş.
Kullanamıyorsun ama gidiyorsun. Desteğe gidiyorsun. Ya bu şey diyorlar ya, para veriyorlar falan diyorlar. Aldınız mı? Burada para alan var mı?
Para veriyoruz. Para veriyoruz.
Şeyle mi karıştırdın? Bay bayla mı karıştırdın acaba?
Biz üzerine para versek yine gideriz. Ya yaptıklarını görmek lazım. Kör olmamak lazım ya. İzliyor musun? Ben bütün televizyonları izliyorum. Şovu izliyorum. A T V izliyorum. Erdoğan'ın reklamlarında yaptıklarını tek tek sayıyor. Gurur duyuyorum. Öbürünün yaptıklarını, öbürü ne yapıyor biliyor musun? İki tane tutmuş yanına, bir kapalı bir açık. Sadece el sıkışıyor. Yaptığı bir şey yok ki.
Türkiye'nin kurtuluşudur bu seçim.
Diyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan daha öncelerde de o kadar çok zamlar olmadı mı?
Onlar en basit şeyler ya.
Teneke kuyrukları, şeker kuyrukları, un kuyrukları olmadı mı? Nerede bu insanlar? Görmüyor mu bunlar Allah aşkına ya? Olacak tabii ki olacak. Herkes bunun üstesinden gelecek. Ha düzelecek mi düzelmeyecek, alışacağız. Hep oluyor. Erdoğan mı yapıyor bu kadar şeyi? Öbürü geldi mi olmayacak mı?
on dört Mayıs'ta bu halk Türkiye Türkiye'den mi yönetilecek, Türkiye Brüksel'den mi yönetilecek, buna karar
Olmayacak Allah aşkına.
Eyvah, elektrikler gitti.
verecek.
Elektrikler gitti. Yürüyen merdivenler yine çalışmıyor. Maalesef çalışmıyorlar.